Ama kendisini anne gibi hisseden, etrafına anne gibi davranan tüm annelerin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Evet. <laughs> Evet, harikasınız. Benimle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Sonra söylüyorsunuz yetişemediğinizi ve arkadan izlediğinizden bahsediyorsunuz. Ben de görüyorum rakamlardan. Ne kadar çok ulaşırsak o kadar iyi. İnşallah güzel bir sohbetimiz daha olacak. Evet, yazılarınızı görüyorum. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu dolunay Akrep'teydi. Akrep'te bir dolunay geçirdik 7 Mayıs'ta. Biraz zorlandık mı hepimiz? Telefonlar aldım danışanlarımdan. Biraz geri bildirimler, hafiften bir zorlanmalar. Hani iyi gidiyorduk ama hafiften bir tökezledik der gibi. Akrep derin duygular, hırs, kıskançlıklar, ne bileyim krizler, büyük krizler, kısaca en derin korkularımız. Akrep. Hepimiz biraz etkilendik. Ama çıkıyoruz, güçleniyoruz ve geçiyor. Dikkat edin, geçiyor. Her şey geçiyor. Hiçbir şey kalıcı değil. Yani bugün yaşadığımız bir zorluk varsa bu geçecek. Bunu bilin, biliyorsunuz da zaten. Ama oraya çok takılı kalmamak gerektiğini düşünüyorum. Fazla takılı kalmamamız gerekiyor. Şimdi geçen yayında bir arkadaşım ekran görüntüsü almış. Bir soru, Aylin Hanım. Burada mısınız bilmiyorum ama Emine seni görüyorum. Senin sorun da yanıtlanacak ama Aylin Hanım'ınki değişik geldi. Biraz o konuyla ilgili konuşacağım. Fakat bu durumu anlatırken beni kişisel tarafımı anlatıyor olarak algılamayın da hayat şablonu olarak. Yani hayatınızdaki bir şeye oturtma, ne yapılmış da ne sonuçlar alınmış, farklı bakarak dinlemenizi tavsiye ediyorum. Aylin Hanım şöyle bahsetmiş. Siz nasıl bir bu çalışmalara başladınız? Bir hastalık sebebiyle mi yoksa hayatta çaresiz kaldığınız bir dönemde mi? Güzel bir soru. İnsanlar tabii böyle şeylere nasıl başlıyorlar, değil mi? Ben başladığımda bu enerji çalışmaları falan, bu tarz şeyler pek yaygın değildi. Söylediğim gibi şunu unutmayın. Ben şimdi konuyu anlatacağım size, nasıl başladığımla ilgili sürecimi anlatacağım. Hepimiz bu süreç yani yaşayabiliriz. Herkes enerji çalışması ya da bu tarz şeyleri hayatı boyunca yapacak değil ama bir hayat amacına nasıl ulaşıldığını, çünkü hepimizin bir hayat yolu var. Onu anlamanızı sağlamak için anlatıyorum şu anda. Çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Ben şu an İzmir'de yaşıyorum fakat önceden Muğla'da yaşıyordum. Dalaman'da. Ve O zamana kadar, yani 2000'li yılların başına kadar yakın Türkiye ile ilgileniyordum, tarihiyle. Yakın Türkiye tarihi, yani Türkiye'nin kurtulması lazım. Daha neden ileri seviyelere gidemiyoruz? İşte politik durumlar, hepsiyle çok yakından ilgiliydim. Ta ki hatta bu geniş açı programları falan vardı. Erol Manisalı, Mahir Kaynak, sabaha kadar sürerdi onlar. Hepsini izlerdim. Ülke kurtarılmalıydı o zamanlar. <laughs> Öyleydi. Sonrasında benim kırılma noktam oldu. Kırılma noktam şöyleydi. 2-3 tane kitap okudum ve o kitapları okuduktan sonra tüm umutlarla ilgili bir durum, yani büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Büyük bir idrak oldu kitap bana. Türkiye ile ilgili, yani yakın tarihle ilgili bir şeyleri anladım ve bir hafta hatta depresif dolaştım yani. Gerçekten içimde yaşadım. Bunu da çevreme pek bahsetmedim. Depresif vaziyette yaşadım. Sonrasında ülkeyi kurtaramayacağım, bari kendimi kurtarayım dedim. <laughs> Yani ruhumu kurtarayım dedim. Artık hiç yakın tarihle ilgilenmedim. Sadece kişisel gelişim kitapları. Oralarda o zaman D&R falan yok. Hepsini internetten getirterek önüme yani en ihtiyacım olan kitaplar çıktı. Sonra bir gün Fethiye'ye gitmiştik. Ra ve Kryon kitaplarıyla karşılaştım. Kanal Bilgiliği kitaplarıdır. Orada kitap okurken şöyle bir cümle yazıyordu kitabın birinde. Ama o cümlelere bir daha sonra rastlayamadım. Kitapta şöyle bir şey yazıyordu. Hayatınızın amacına ulaşmak o kadar kolay değil. Ya da gerçeği bilmek o kadar kolay değil. Yani zorlu bir yol. Bu yola gidiyorsanız, giriyorsanız bu yol çok zorlu. Eğer gönüllüyseniz aşağıdaki cümleyi tekrarlayın diye. Ben gayet bilinçli bir şey. Ve bundan sonraki sürecin hızlanacak diye yazıyor. Ama hani bunu okuyun ama bilin şunu da. Kolay değil ve süreciniz hızlanacak. Okudum gayet. Çünkü o zamana kadar gerçekten de hayatın daha farklı şeyleri olması gerektiğini düşünüyordum. Hani daha mana ve anlam aramaya başladım. Her şey güzel ama ben niye böyle mutsuzum? Ne yapmaya geldim ben buraya? Bir amacım olması gerekiyor diye. Bu arada eğer ilgilenen varsa Robin Sharma'nın Koza Kelebeği Bilmez kitabı bana çok iyi gelmişti. Koza Kelebeği Bilmez en iyi kitabı odur zaten. Hep altını çizmişim bakın. Hepsi önemli cümlelerin altını çizmişim. En bariz böyle severek çizdiğim cümle şuydu. Öğrenci hazırsa öğretmen açığa çıkar. Hiç unutmuyorum. Onu çok güzel bir şekilde çizmiştim ve sonrasında bunu ben yaşadım.
Hayatın oradan ibaret olmadığını anladıktan sonra benim bir şehir değiştirmem gerektiğini algılamıştım. Ve İzmir'e geldik. Fakat İzmir'e gelmeden önce ben şöyle bir şey yaptım. Bakın şunu da unutmayın. Hani en doğruyu yapmak diye cümle kullanıyorum ya, daha önce de kullanmıştım. En doğruyu, yani içimden en doğruyu. Şöyle bir rüyadan cevap almak istedim. Bencilce bir istekten dolayı mı ben bunu yapıyorum? Etrafıma zararı olacak mı benim bu girişim? Yoksa iyi bir sonuç mu olacak benim bu taşınmam İzmir'e diye ben bir rüyaya yatmıştım ve cevabını almıştım. Şöyle kısacık, hemen kısacık. Merdivenden çıkarttılar beni, yeşil renk bir merdivenden halı, yeşil renk halı ve altın sırmalı Arapça harflerle bir merdivenden çıktım. Anladım ki doğru yol. Bakın rüyada merdivenden aşağı inmek yanlış yoldur. Yukarıya çıkmak doğru yoldur. Ben mesajımı almıştım. Hem de düşünün bir mistik yani bir durum söz konusu. Sonrasında İzmir'e geldikten sonra 8 ay içerisinde hocamla karşılaştım. Şifacı, akmosterapi yapıyordu ve beni hiç bırakmadı. Eğitimlere katıldım. İstanbul'daki eğitimlere katıldım. Her şeyi gerçekleştirdim. Sonra hocam bana dedi ki, Güniz dedi Alsancak'ta yer aç dedi. Ben dedi sıkıştığın zaman yanında olacağım. Yani benden yardım istediğin her an yanında olabilirim. Durdum şöyle. Hocam dedim ben kendime inanmıyorum dedim. Kim bana inanır? Ben kendime inanmıyorum dedim. Yapamam. O zaman yanıma gel dedi. Gittim. 10 ay kadar, bir yıla yakın Seçkin Bey'le birlikte çalıştık. Çok harika bir öğretmendi. Harika bir hocaydı. Hiç bana bir şey anlatmadı. Yani hiçbir teşhisini bana anlatmadı. Benim anlamamı sağladı. Anlamamı ve de üstüme koymamı. Zaten şöyle demişti rahmetli ölmeden önce. Hani sen bu işlerin üstüne koyacaksın demişti. Farklı bir stil. Aylin Hanım, evet sizin sorunuzu cevaplandırıyorum. Geçen defa sorduğunuz sorunun ekran görüntüsü alınmıştı. Bu süreci anlatıyorum. Nasıl başladığımla ilgili. Biraz daha sonra, siz sonra katıldınız galiba. Sonra izlersiniz devamını. Ve hocamla o süreç çok güzel geçti. Öğrendim. Yani çok kapıcıydım yani. Anlamaya çalışıyordum. İşe odaklıydım sadece. Disiplinliydim. Sonrasında hocam vefat etti. Fakat ben gene yer açmayı düşünmüyorum. 52 gün sonra ikinci hocam tesadüf adı altında Ülkünün vasıtasıyla tanıştırıldım. Ve tanışır tanışmaz zaten tüm secerimi bilen, aklın sınırlarının ötesinde güçler olan ilginç bir insandı. Bana yer açacaksın dedi ve 7 Ocak'ta dedi. Görevin var dedi.
Hocam beni kimse tanımaz. Ben İzmir'de kim tanıyacak yani, mümkün değil. Sen aç, sana yardım geliyor dedi demişti. Ve gerçekten işler sular gibi aktı. Yer bulunması, her şeyi, her şeyi. 7 Ocak'ta açıldı. Apartman numarası 7, kapı numarası 7 olacak şekilde denk geldi. Tesadüf adı altında bir jest oldu evrenin bana. Bu şekilde bir sürecim oldu Aylin Hanım. Yani çaresizlik değil de arayışçıydım. Bir hastalık değildi, yani hastalık falan değildi. Fakat önce arayışım Türkiye'yi kurtarma üzerineydi. <laughs> Olmadığını anladım. Çok çaresizliği orada olabilir. Yani çaresiz, bu olay çaresiz benim için. En azından kendimi ve ruhumu kurtarayım dedim ve hayat amacıma doğru yönlenmek için en doğruları yaparak, ama bakın burada yani içinize sinmeyen, yani kendinizi de arındıra arındıra, eğer içinizde hayatında hani böyle enerjiyle ilgili ya da bir yardım olmak için böyle bir içiniz geliyor ve bunlara yönlenmek istiyorsanız önce kendimizden başlaya başlaya gidersek hayat bize güzel şeyler, doygun, daha yararlı olacağımız alanların içerisine sokuyor. Bu şekilde Aylin Hanım bir yolculuğum oldu. Ama bu yolculuk çok kolay değildi. Bir rüyamı daha anlatacağım. Bu yaşadığım, yani ofis açılma olayına kadar yaşadığım bir rüyada çok etkili bir rüya görmüştüm. Merdivenden aşağı iniyor insanlar akın akın. Ben onların tersine yukarıya çıkmaya çalışıyorum. Onları böyle yararak çıkmaya çalışıyorum. Ve ayaklarım tamamen merdivene basmıyor. Ucuna ucuna basıyor. Çok zor, meşakkatli çıkıyorum, çıkıyorum. En son basamağa geldiğimde o kadar zor ayak parmaklarım merdivene bastı ki artık düşeceğim. Yani geri sırt üstü düşeceğim. Yani o kadar bir an oldu. Fakat görünmeyen bir el sırtımdan ileriye itti. Ve ben gerçekten o şekilde yaşadım. Rüyalarınıza dikkat edin. Sorduğunuz sorulara, yani buna biraz eğilin. Eğer özel böyle kendinizi etkileyen bir rüya gördüğünüzde yazın. Yazarsanız daha daha rüya kanallarınız açılıyor. Ve sonra onu bir yere oturtabiliyorsunuz. Mutlaka rüyalarınıza takip etmenizi ve bir anlam çıkarmaya çalışın. O da bir merdiven rüyasıydı ve çok etkiliydi. Üçüncü merdiven rüyamı bir ay önce gördüm. <laughs> Ama anlatmayacağım. <laughs> O da çok enteresan. Demek ki bir merdivenli durum var benim için. Bunu da böyle söyleyeyim. Sonra anlatırım. Yani çok çok sonra. Şimdi Emineciğim, senin soruna geleceğim.
Ay Aylin Hanım, ben ikizlerimle, annem ve kardeşimle size gelmiştim 5 sene önce. Sizi seviyorum. Aylin Hanım selamlar. Sizin sorunuzu yanıtlamış oldum. Ben de sizi seviyorum. Evet. Siz herhalde İzmir'de yaşamıyorsunuz. Anneme gelir gelmez size uğrayacağım demişsiniz çünkü. Emineciğim, senin sorunu. Dilek Hanım, eş zamanlılık biraz önce rüyamı yazdım. Rüya defterim duruyor önümde. Rüyalara önem verin gerçekten. Güzel haber verici ya da kendimizle ilgili bilgilendirici rüyalar. Ben anlatabileceğim anlatabileceklerimi anlattım. Çok ilginç rüyalarım vardır. Daha başka, daha daha başka. Emineciğim, demişsin ki, bunu açık okuyorum çünkü çok kişi bu soruları soruyor bana. Ondan dolayı açık okuyorum. Yani herkesin benim de hayatımın bir döneminde böyle hissettim. Yani senden hiçbir farkım yoktu. Yani bu duyguda oldum ama bu duygudan çıktım. Hatta ben tekrar okumadım. Düşünerek cevap vermek istemiyorum diye önden bir düşünüş yapmadım. O zaman okuduğum zaman bırakmıştım. İyilik yapmanın güzelliğini anlattın. Benim hayat felsefem bu ama bana dönüşleri hep ben üzülüyorum, kaybediyorum. Bazen nerede yanlış yaptım diye düşünmeden edemiyorum. Aileme kızıyorum bazen bizi bu kadar iyi niyetli yetiştirdiği için diye. Tabii bu düşüncede belki de hatalıyım ama bilemiyorum. Ne yapmalıyım demişsin. Evet, ben de bu duyguların içinde olduğum bir dönem oldu. Fakat sonra şöyle bir şey var. Aşırı verme isteği, aşırı iyilik, iyilik. Orada da bir ego oluyor. Yani fazla iyilik yapma alma isteğimizden. Ne alma isteği? Arkadaşlarımın sevgisini, aşırı ilgisini, ilgisinin bende olmasını istemek. Yani aslında altında bir kendimize de itiraf edemediğimiz küçük bir çıkar ilişkisi olabiliyor. Ya da fazla sevilme, daha fazla sevilmek, ilgi görmek için olabiliyor. O zaman kırılıyoruz. Neden? O iyiliğin altında çıkar var. Minik, saklı. Buradan çıkmak gerekiyor. Böyle bir şey yok yani.
Küçük bir örnek anlatacağım. Yani iyilik şu şekilde olması gerekiyor. Ben bir iyilik yapmışım, unuttum. Ya hatırlamıyorum. Kızlarımı memlekete götürdüğüm zaman eski bir komşum kızlarıma benimle ilgili bir durum anlattı. Fakat ben o olayı gerçekten kayıtlardan silmişim. Anneniz dedi, zor durumda bizim gözümüzün önünde bir konuşma olmuştu dedi. Bir sarrafta olmuş olay. Anneniz dedi, o beyefendinin durumuna acıdı dedi. O sıra sarraftan çıkmış beyefendi geri gelecekmiş. Ve ben ona biraz yardım yapmışım. Beyefendi benden geldiğini bilmiyor. Yardımın, iyiliğin. Böyle bir iyiliği ben komşum anlatınca hatırladım. Sonra bunları kızlarıma örnek olsun diye anlattı. Etkilenmiş bu durumda. Bunu size niye anlatıyorum derseniz, hani yaşam yollarımızın açılması için hani bunlar da etken oluyor bizim hayatımızda, hani hayat amacımızda, hani bir yola sokulmamızda, geçmişte. Ve bunu iyiliği ben iyilik yaptım diye bakmadan yapmak güzel bir şey. Bunu örnek olarak hatırladığım için söylüyorum. Buna benzer olması lazım. Yani arkadaşınıza da yapsanız, ben mesela karşılık bekleyeceğim iyilik yapmıyorum. Yani benden o kişiye bunu çok samimi söylüyorum. Ben içimden geliyorsa iyilik yapıyorum. Bizim olduğumuz halimizde de biz sevilebiliriz. Yani öyle aşırı iyilik vererek de sevilmek zorunda değiliz. O zaman eğer içinde gizli, bakın lütfen kendinize dönün. Gizli bir çıkar olunca hani onu veriyorum ama bu da gelebilir gibi gizli bir anlam koyarsanız kendinize bir bakın. O zaman istediğiniz rahatlığa ulaşamıyoruz. Yani mutlu bir doygunluğa ulaşamıyoruz. Sistem izin vermiyor. Aslında evren harika işliyor. Gerçekten. Doğru, öze yakın düşüncelerin hepsinin mükafatı var. Ama biz biraz kendimizi zaten tanıma yolculuğu yapıyoruz ya. Tanıma yolculuğu yaptığımız için karanlık alanlarımızı hafif yoklayalım. Hani neden ben bu olayı yaşadım? Bu tersliği yaşadım. Ya da bu üzüntü içindeyim. Yani üzüntü içinde olmamamız gerekiyor. İçerlememiz gerekiyor. Annen, Emineciğim, bir de annenin seni iyilik dolu yetiştirmesi harika bir şey. Çünkü zaten biz oraya doğru gitmemiz gerekiyor. Biz öyle olmamız lazım. Bedestan diye bir bayan, ben rüyalarımda bir gün sonra hiç haberdar olmayan şeyleri olduğu gibi görüyorum.
Çocukluğumda şu anki yaşıma kadar hep yaşıyorum. Bu durumda bazen korkutabiliyor. Korkmamak gerekiyor ya. Neden korkuyorsunuz ki? Vallahi ben gelecekten haber alsam hiç korkmam <laughs> yani, ona göre gardımı alırım. <laughs> Yani bu korkacak bir şey değil. Şöyle, yaşama güçlü bakılmadığı için korkuyorsunuz. Yani her şey Allah'tan. Yani sistem mükemmel işliyor. Ne oluyorsa en doğrusu. O kötü dediğiniz şeyler iyiliğe hizmet ediyor. Hani kayıplar da, yani buraya çakılıp kalmayacağız. Bir şekilde gidiyoruz. Hani bir şeyin o tarz şeylerin de haberini alıyorsanız burada çakılıp kalmıyoruz. Hani gideceğiz. Onun için rahat, yani yaşama güçlü bakarsanız korkmazsınız. Yani ne oluyorsa bu, hani bu kanallarınızı çok korkarak da kapatmayın. Bazı kişiler, yani gelen danışanların içerisinde bu alanlarını kapatıyorlar çünkü korkuyorlar. Gelecekten kötü bir haber. Kötü, kötü diye bir şey yok. Yani yok. Geçen iyilik yapmanın erdemiyle ilgili bahsettiğimde çok geri dönüşler aldım. Hani hatta bir arkadaşım kendimde çok şeyler fark ettim dedi. Yani iyiliği abartmadan. Nasıl söylesem, en olması gerektiği şekilde, fazla verici, kendimden verici şekilde değil de içimden geldiği şekilde olursa, o dediğim gizli minik çıkarlarım, sen o mutlu, tamam evet mutlu edeceğiz bir insanı ama aşırı kendinden vermek değil. Tükeniyorsunuz. Bakın nefesinize hep dikkat edin evinizde. Evde nefese dikkat edeceksiniz. Şimdi ben eğer nefesimi çok alıyorsam ama az veriyorsam, kısık veriyorsam, ben alıcı bir kişiliğim. Hayatta hep almayı seviyorum. Hep almayı seviyorum, vermeyi sevmiyorum. O zaman ne olur? İnsanlara borçlu kalırım. Şöyle bir arkaya baktığımda herkesten almışım, almışım. Hani var ya böyle almayı sevip ama bir türlü vermeyi <laughs> sevmeyen tipler oluyor. Alma verme dengesi gerçekten çok önemli. Buna dikkat edin. Eğer ben az nefes alıyorum ama çok veriyorsam, çok verici bir kişiliğim. Ne olur? Tükenirim. Fazla vermek de tüketiyor insanları. Nefesinizi arada şöyle kontrol edin. Ya da şöyle nefes tekniği yapın kendi kendinize. Aldığım kadar hayattan hem alıyorum hem hayata veriyorum. Hayattan alıyorum, hayata veriyorum. Buna çok dikkat edin. Denge. Her zaman dualite dünyasındayız. Denge olacak. Evet Emineciğim, inşallah tatmin olmuşsundur. Ama senin yaşadığın durum sadece sana ait değil. Çok duyduğum, yani bu işi 10 yıldır yapıyorum profesyonel olarak, çok kişiden duyduğum bir şeydir. Kendim de zamanında yaşadım ama kendim de aşmaya başladıkça bu işlerin içerisinde olmadım. Böyle bir duygum olmadı. Yani ben onu çok verdim de işte bilmem ne falan filan değil. Ben her zaman şöyle söylüyorum. Verebiliyorsam vereyim ama arkasını hiç aklıma bir köşesine bile gelmiyor. Yani evrene verdik, denize attım diye bakarım her zaman.
Daha başkasına hiç bakmam. Siz de öyle yaparsanız hiç kırılmazsınız. Var mı başka sorulusu olan? Geç şuralarda bir yerlerde görmüştüm. Çocukluğumdan beri dar merdivenler ben sıkıştırıyor. Neden acaba? Dar merdivenler. Çıkarken korku, çıkarken içsel korku olabilir Nilgün Hanım. Nilgün Hanım, sizin hayat hikayeniz de harikadır. <laughs> Yani başarı öykünüz harikadır. Bir gün onu anlatacağım. Onda yani önceki şeyiniz çok güzel bir şey oturtarak anlatacağım. Harikadır. İnşallah siz de bir gün o hikayeleri bir kitaplaştırırsınız. Evet. Dilek Hanım'ınkini gördüm. Hayat amacımız için ne yapalım hocam? Ben bu konuya takıldım epeyce. Neziheciğim, o süreci anlatmıştım sana. Hani bir kitap okumuştum. Kitapta cümlelerde geçiyordu. Hayatı sorguladığım bir zamandaydı. Hayat çok niyetimi çok güzel yapmıştım. Hayat beni oraya doğru sürükledi. Ama gerçekten yani normal hayatım bana hiç doygunluk vermediğini fark ettiğim o zaman dilimindeki aşamalarındaki hayatı sorguladığım aşamalardan sonra. Ha, bu arada şunu da söyleyeceğim Neziheciğim. Hani ben o hayat amacına giderken o Muğla zamanından İzmir ayağına gelirken tüm etrafımdaki insanlarla mesela hani böyle eşinizin ailesi olur, kırılırsınız biraz, hani şey yaparsınız. Hepsini dönüştürerek gerçek anlamda kalben içimde iyileştirip ilişkilerimi de dönüştürerek oradan çıkmıştım. Hani hayat amacıma yönlendirilmede belki bir sana şey olabilir diye söylüyorum. Hepinize, sana demeyeyim, hepinize. Bütün için sorduğum bu soruyu belki de. Her şeyi hallede hallede çıkmıştım. Yani büyük bir sevgi, onların sevgisini alma, yani biraz zorlandığım insanların sevgisini de alıp onları anlama noktasına gelmiştim. Her şeyi anlamıştım. Kendimi çözdüm, dönüştürdüm, öyle çıkmıştım. Ondan sonra o hayat amacı denilen şifacılık alanlarına sokuldum. Hani bu da bir bilgi olarak inşallah sana yani bir şablon olsun. Çünkü gerçekten biz doygun bir hayat amacına, yani bu dünyaya hangi amaçla doğmadan önce ne yeminler ettik ya da ne kararlar aldık geldik buraya. Sonra maddeye düşüyoruz ve perdeler bizi unutturuyor bazı şeylerden ama buna bir niyet etmek gerekiyor. Bu frekansınızı yükseltiyor. Yani frekansınızı sevdiğiniz bir alanda oluyorsunuz. İşiniz iş gibi gelmiyor. Mesela ben hiç işim bana iş gibi gelmez. Ben çok severek yapıyorum. Bu arkadaşlar aranızda görüyorum. Aradınız beni bu hafta içerisinde, arayanlarınız çok. Hepinize geri döndüm biliyorsunuz. Yani sorunlarınıza sıkıntı. Severek yapıyorum. Yani eğer vaktim varsa ve yani o an işim de yoksa severek yapıyorum. Yani ilgileniyorum biliyorsunuz. Yani hepinize dönüyorum.
Var mıdır başka sorunuz? Bakalım. Zaman çok hızlı akıyor. Dünyacığım zaman 24 saatti eskiden. Şimdi 16 saat yaşıyoruz. Saate hiç bakmıyorum artık. İleri yetiştirememek neye alamet? İşleri yetiştirememek ne? Zamanı iyi <laughs> kullanamıyor olabilirsin. Çok mu yoğunsun ama galiba doktora yaptığını hatırlıyorum. Hani o şeyleri, işlerine girdiğini. Yani o biraz belki de ekstra şeylerini alıyor olabilir. Zamanda hızlandı. Hızlandı ama biraz da kendimize de vakit ayıralım. Yani hani hayatın tadlarını sorgulama şeyine de geçmemiz gerekiyor yaparken. Zaman hızlandı, hızlı. Artık bize yetmiyor. Eskiden yıllara yayılan durumlar şimdi öğrenmeler, yıllara yayılan öğrenmeleri çarçabuk öğreniyoruz. Hızlandırıldı. 1999 yılından beri başlayan süreç 2012'de hızlandırılarak biz şu anda gerçekten hızlandırılmış bir zaman ve öğreti yaşıyoruz. Neden? Bilincimizi hızlı yükseltmemiz gerekiyor. Tekamül hızlandığı için. Frekanslar yükseldiği için biz ona çok uyum sağlamamız gerekiyor. Yani kendimize de dönüp biraz neleri bırakmamız gerekiyor, neleri dönüştürmemiz lazım. Hani hep bir şeylere, bu korona günlerini bu şekilde atlatmamak, hani hep işle tamam da bu korona niye geldi? Hani bir evdeyiz şimdi, hepimiz kendimize dönüyoruz. Biraz çok rica ediyorum, hani kendinize dönüp değiştirmem gereken şeyleri de biraz zaman ayırabiliriz. Hani neleri kendimle ilgili, hayatımla ilgili, neden hoşlanabilirim? Böyle şeyler de düşünmenizi tavsiye ediyorum. Affediyorum sürekli ondan demek ki demişsin. Ben çift sayılı tarihlerde ve Nisan ayında çok üzüntülü olanlar yaşıyorum. Tesadüf mü bilemiyorum ama artık o tarihlere sevgi gönderiyorum ve affetme çalışmaları yapıyorum. Evet. Çift sayılı tarihlerde. Tülay Hanım sizsiniz. Yani affetme onun nedeni oluyor. Şu an göremeyebiliyoruz. Yaşadığınız her, biliyorum acılarınızı sizin. Bildiğim kısmı var, bilmediğim kısmı da muhtemelen vardır. Yani şifa bazen böyle açıklanamayan şeyler oluyor yaşamımızda. Karmalarımızı yaşıyoruz. Birbirimize destek olacak insanlar hayatımızdan çıkabiliyor. Belli bir döneme kadar hizmet ettikleri için, bittiği için çıkabiliyor. Farklı bakmak gerekiyor.
Güniz Hanımcığım, çift rakamların bana mesajı ne acaba? Yani aslında o kadar bu şeylerle karşılaşıyorum ki farkındalığımız arttığı için, artık farkındalığımız arttı. Aynı rakamlar önümüze gelmeye başladı. Bize bir mesaj veriyor. Size o olaylar ne anlam ifade ediyor? Yani özellikle gelen rakamlar oluyor. Mesela bir danışanım hep 48 rakamı geliyor diyordu. Bir tanıdığım 1453'e hep denk geliyor. İstanbul'u sürekli fethediyor. <laughs> Ne bileyim benim kızım 1628'e hep denk gelir. Ben 828'e. Ama bunun bir nedeni oluyor. Fakat yani onu gördüğünüz zamanki yaşadığınız şeylere bakın. Melekciğim, insana yardım en doyurucu olanı. Evet, en doyurucu olanı, fakat kendimizi tüketmeden. Yani içerleyecek konuma gelmeden. Yani iyiliğinizi denize atacaksınız. O şekilde. Şimdi hazır madem bu şeyleri söylediniz, rakamlarla ilgili. Sık sık senkronize olan rakamlarla karşılaşıyorsunuz. Ben biraz şey okuyayım size. Muhtemelen aranızda bu rakamlarla karşılaşan çok kişiler var.